Göl kıyısında aynı yere üst üste kurulmuş kentlerin sonuncusu Işıklı kasabası. Göle adını veren bu yer, Çivril merkeze on kilometre uzaklıkta. Önemli bir sayfiye yeri. Yalnızca bir turistik gazinosu dışında hiçbir turistik tesis henüz yok. Gelen turistler çadır kurarmış çevrede. Aynı zamanda köklü bir geçmişi var Işıklı'nın. Doğa olayları, savaşlar, istila, sel. Toprağa vurulan her kazmada ayrı bir uygarlığın kanıtı. Toprağın derinlerinde ve halen üst üste en eski uygarlıkların kalıntıları. Klasik çağda Evmeniya'ymış buranın adı. Türklerin eline geçince Şehlo denmiş. Sonra Şıhlı ve Cumhuriyet devrinde de Işıklı. bin sekiz yüz yılı sonlarında Çivril köyü Şıhlı nahiyesine bağlıyken idari merkezde Afyon Sandıklı'ymış. bin sekiz yüz doksanlarda Işıklı Nahiye Müdürü Çapanoğlu Abdullah Bey, Çivril köyü eşrafı ile anlaşmış. Halk cuma namazındayken bucak evrakları ve mühürü sandıklarla Işıklı'dan Çivril'e taşımışlar. Çivril'e demiryolu da bağlanınca bu kez Işıklı bucak Çivril ilçe olmuş. Gezgin Evliya Çelebi de gelmiş bu yere. Ünlü seyahatnamesinde burada suların bol olduğu ve insanların ehli keyif davranışlarından söz edilmekte.